Yo, oturuyordu yanında. Gay erkek değil mi?
Hayır, hepsi gaydi.
Gay erkek değil mi? Gay'de Kama Sutra yok mu?
Ne alakası var? Hepsi gaydi.
Ne demek ne alakası? Yanınızda soyunduğu zaman yok mu tripod?
Olabilir ama benim yanımda soyunamaz senden başkası.
Ben ne soyunacağım senin yanında Nil? Niye soyunayım senin yanında? Ben senin yanında kaban giyerim ya. Mont giyerim. Kalkan takarım kendime.
Sen beni görünce asla direkt soyunursun.
Asla soyunmam bak Allah çör etti. Ne soyunacağım senin yanında?
Ya asla giyinmezsin, soyunursun dedim.
Ya ne yapacağım? Çırılçıplak mı oturup çay içeceğim seninle? Dolma mı yiyeceğiz videolardaki gibi? Tövbe estağfurullah, çırılçıplak.
Yo, ben senin dolmanı yerim, sen rahat ol.
Estağfurullah. Sapık bu karı ya. Vallahi sapık bu ya. Azgın ya.
Ben.
Azgın. Sapık.
Kocacığım, kocacığım yapma. Bugün ne güzel, bugün yine yakışıklı olmuşsun.
Benim ses. O beni çok iyi duyuyor. Herkes aşağıda ses kaydı diyor. Nasıl ses kayıyor?
Hayır, yok, kaymıyor.
Hücresele geç.
Şarkımın adı ne mi? Cemal abi. Taha'nın ikinci kocası, tamam. Taha'nın ikinci kocasının selamı var sana kocacığım.
Ses var mı? Kayıyor muyum hala ben? Ben kayıyor muyum şu an?
Kayacağına, kayacağına kaymışsın. Daha ne kayı?
Şu an ben kayıyor muyum?
Kayacağına kaymışsın. Daha ne kayacaksın?
Ya ben şu an kayıyor muyum? Bir dakika Nil, onu sormuyorum. Sesim kayıyor mu şu an?
Ha, Mehmet Resul'ün de selamı var. Beni de unutma diyor.
Ben çok şükür. Az önce kaydım ama. Nil.
Ha kocacığım.
Az önce dediğini duydunuz mu arkadaşlar? Benim yanımda soyun falan dedi. Onları duydunuz mu?
Soyunacağın ne var ne fark eder? İnsan karısının yanında soyunur. Nerede soyunacak başka?
Duyuyor musunuz? Kahretsin.
Kocacığım, insan diyorum karısının yanında soyunur. Başka nerede soyunacak?
Belasını vermesin.
Bu arada
Bugün senin yanında erkek vardı, erkek. Bugün senin yanında erkek vardı.
erkek, onlar gaydi, erkek değildi. Bu arada Meriç, Atakan, Mükremin seni seyrediyormuş. Seyhan Soylu diyor.
Ya nasıl bir üçlü ya? Üçlüye bak ya. Erkek üçü de bunların.
Ay. Ben
Meriç, Mükremin, Atakan, niye beni seyrediyorsunuz? Selamlar. Çıkın girin arkadaşlar.
niye her...
Bir de çıkın girin, yayına çıkın girin düzeliyor.
Evet arkadaşlar, bize girin çıkın, yayın düzelecek.
Nil bugün yanında erkek vardı.
Burada
Kızıl saçlı.
onlar gaydi diyorum sana.
Pasif mi aktif mi?
Ne fark eder? Arkadaşlarım onlar benim. Ben seni aldatmam.
Ne fark eder?
Ben seni aldatmam.
O kadar büyük farklar var ki.
Ya Onur bir kere de ben de şu boks maçını yapsan ama öylesine yap. Ne olur. Bir kere de ben ne yap? Ne olacak?
Boks ne ya?
Boks var ya ne diyorlar ona?
Boks maçı ne Mert?
Ay yalan atma be. Şurada boks maçı var herhalde.
Ben boks maçı yapmıyorum.
Şu bak şu.
Bozer'i mi kastediyor? Ha bunları ben yapmıyorum ya.
Niye kocacığım yapmıyorsun?
Yok. O benim tarzım değil. Nil.
He dün yaptın ama birileri. Dün birileriyle yaptın ama.
Ya. Beni dinle. Bir daha gay bile olsa ne olursa olsun erkek görmeyeceğim yanında.
Ay aşkım ben de senin yanında karı görmeyeceğim o zaman. Bütün herkesle aldatıyorsun beni.
Niye? Doğruluk mu cesaret mi oynar mısın benimle delikanlı gibi?
Kötü bir şey olacak mı ama?
Doğruluk mu cesaret mi oynayacağım mı? Yiyor mu? Birbirimize sorular soracağız hızlıca. Yiyor mu?
Tamam.
Tamam. Doğruluk mu cesaret mi diye soracağım.
Tamam.
Tamam mı?
Sor. Doğruluk.
3 tane sen, 3 tane ben.
Doğruluk tamam.
Tamam. Doğruluk demene gerek yok. 3 tane sen, 3 tane ben.
Tamam. Okey.
İstediğin soruyu sorarım.
Tamam.
Tamam mı?
Okey.
Hiç TikTok'tan birisiyle birlikte oldun mu?
Hayır.
Tamam sor.
Tamam ben soruyorum.
Sor bana.
Hiç translı oldun mu?
Soruya bak.
Hadi. Doğru söyleyecek.
Hayır. Çok şükür.
Tamam.
Bende mi sıra?
Evet.
Sen hiç translı oldun mu?
Hayır.
<laughs> Yürü git lan. Gözünde gördüm. Böyle yaptım bak.
Transla mı?
Hayır.
Transla niye oğlum? Ben transım zaten. Deli. Trans translı olmaz.
Niye trans olmuyor mu?
Hayır. Hayır. Bu arada senin için yalan, bu arada senin için yalan söylüyorlar diyor.
Olmuyor mu? Ne yap? <laughs> Ya siktir. Kim diyor lan onu? Bir dakika.
Bilmiyorum.
Trans transla niye olmuyor?
Hevese vurup kaçmışsın öyle diyorlar.
Tövbe estağfurullah. Trans transla niye olmuyor ya?
Trans translı olur mu? Trans erkekle olur.
Niye?
Gay gay olabilir ama transla şey olamaz.
Trans trans.
Trans olamaz.
Sen oldun Mert. Transla trans oldun. <laughs> Allah Allah. Peki tamam.
Olamaz değil mi?
Sor. Bende mi sıra?
Sıra sende.
Sen soruyorsun. Sor. Tamam sor.
Tamam sen sordun.
Sende mi? Heh.
Tamam şimdi sende.
Public yaptın mı hiç değil? Public.
Public?
Public, public, public. Public.
Hayır yap. Hayır yapmadım.
Public ne lan?
Bilmiyorum ama yapmadı. Bilmediğim bir şeyi nasıl yapacağım? Söyle, açıklamasını yap, söyleyeyim.
Sokakta insanların içinde, herkesin gözü önünde.
Hayır canım, yapmadım.
Kalabalıkta, Taksim Meydanı'nda mesela şeyin o Kızılkayaların önünde. Dönercinin dönerci Dogi.
Ha ay yok canım. Yok. Ben daha lüks yerlerde yaparım onu. Öyle yerlerde yap.
Doğru söyle. Doğru söyle.
Vallahi yapmadım.
Osman Bey metro durağında, yürüyen merdivende.
Vallahi vallahi yapmadım.
Yürüyen merdivende Osman Bey metrosunda.
Hayır yapmadım.
Kama Sutra yapmadın. Mehmet Resul'le.
Hayır.
Peki tamam.
Tamam, ben söylüyorum şimdi.
Çok net görüntüler var elimde. Osman Bey metrosunda Mehmet Resul'le yürüyen merdivenden iniyorsunuz.
Tamam. Tamam, yayınla. Getir at bana. Elinden öpeceğim.
Tamam. Sor. Sor.
Tamam, ben söylüyorum. Büyük mü küçük mü?
Al işte. Soruya bak.
Sen bana öyle sorarsan ben de sana sorarım. Nil'den kaçar mı?
Vallahi senin gördüklerini bilmediğim için sana göre büyük mü küçük mü bilmiyorum.
Bilmiyorum artık yani. Erkekler anlar büyük mü küçük mü?
Ne yapayım? Mert'e mi göstereyim şimdi? Tövbe estağfurullah.
Büyük ihtimalle ölçmüşündür.
Asla öyle bir şey yapmadım. Asla. Haberin olsun. Büyük mü küçük mü?
Asla derken büyük mü küçük mü onu soruyorum, sordum.
Ya Nil bu nasıl bir soru ya şu an?
Ama doğruluk mu cesaret mi dedim, ben de söyledim.
Ne diyeyim ben şimdi şu andaki yani? Aşağıda yazarlar. Senin chatine yazsınlar, oku sen oradan ne olduğunu. Yazarlar şimdi.
Niye santimini mi yazacaklar?
Chat'e yazın arkadaşlar. Evet onlarda bilgisi var. Okusun oradan.
Santimini mi yazacaklar?
Chat'e yazın. Yazar onlar evet.
6 diyorlar. 6 çok ufak ayol, o ne Allah aşkına, çocuk şeyi gibi. Çocuk şeyi daha büyük hatta. <laughs>
O, estağfurullah tövbe. Şimdi 6 metre o, Nil. 6 metredir o.
Vallahi 6 yazıyorlar, yemin ediyorum.
6 metredir o metre. 0,5 milimetre yazmış birisi ya. O ne ya?
6 metre ne, arsa mı? Demez mi 6 metre? <laughs> Ya
Ha arsa. 6 kişi 7 kişi tutup işletiyoruz beni. Arsa mahalledekilerle. Tövbe yarabbim ya. Hepsi 20 yazmış ya.
Bir yazan var, 8 yazan var, 2 yazan var. Hep ufak yazıyorlar. Demek ki ufakmış, ne bileyim. Hiçbiri büyük yazmıyor, söyleyeyim ben sana.
Tamam. Çok ciddi son bir soru soracağım, çıkıyorum. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Benle birlikte olmak istiyor musun fiziksel olarak? Dürüst ol ama.
Fiziksel olarak.
Evet.
Ay zor bir soru. <chuckles> Bir yandan istiyorum, bir yandan istemiyorum. Şeye bağlı beyefendi. Yaklaşımına bağlı.
Benim yaklaşımım net. Nereden yaklaşacağım başka? Yaklaşabileceğim yerler sınırlıysa
Tenimiz uyuşursa neden olmasın?
kahretsin. Yaklaşacağım yerler sınırlı zaten. Şu anda.
Merak etme, yaklaşırsın, sen yaklaşırsın, rahat ol.
Peki sana da soruyorlar seninki kaç santim diye.
Santimimi doktorun eline verdim söyle. Doktor, evet doktorun eline verdim.
Oy doktor da var. Doktor var değil mi?
Elinde kaldı doktorun.
Almadın mı geri? Öyle mi yaşıyor herif? Ne oldu?
Artık ne yaptı bilmiyorum. Ailece kullanıyorlar ya da doktor kendisi
Ne yaptınız lan ona hakikaten? Mesela bu iş mesela bitiyor. Çok güzel. Çat. Buyurun beyefendi mi diyorsun yani doktora? Sizde mi kalıyor?
artık onu beyefendinin erkekliğine kalmış. Kullanabilir, ailece kullanabilir, karısına kullandırabilir.
O nasıl bir meslek ya? Hayır şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim Nil.
İster
Fiş alıyorsun sen. Operasyon. Fiş alıyorsun onu veriyorsun.
evet.
Biliyor musun? Oy düşünsene o kadar seni taşımışsın yanında bırakıp gidiyorsun ya. Ağlarım ben. Vedalaşmadınız mı? Ağlaşmadınız mı?
Yo niye vedalaşayım? Seve seve oraya bırak.
Sarılıp ağlamadınız mı?
Seve seve oraya bıraktım.
Vay anasını ya.
Diyorlar ki Onur ayağını iple bağlıyorlarmış. Üçüncü ayağın varmış senin.
Nil büyük geçmiş olsun.
Niye kocacığım?
Büyük. Yani insanın senin gibi bir sevgilisi olması aslında önemli bir şey. Çünkü ne yaşadığımı biliyorsun benim. Ne çektiğimi biliyorsun. Ne çektiğimi derken her anlamda yani.
Evet aşkım. Biliyorum çabuk çabuk geliyorsun onu da biliyorum.
Tamam lütfen. Nilcim.
Çabuk geldiğini de biliyorum.
Estağfurullah. Nereden biliyorsun? Sen mi söylüyorsun?
Aşkım bir daha geldiğinde bir şey al tamam mı? Unutma. Gecikleştirici al.
Nilcim tamam. Lütfen.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok, çok ileri gidiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Yayın şu anda çok ileri gidiyor.
Tamam aşkım diyor ki
Aşkım <laughs> estağfurullah. Dur. Sıra bende Nil. <laughs> Soru olarak sıra bende.
ay dur ben daha bir şey yapmadım. Nasıl sıra sende?
Sadece soru olarak sıra bende.
Dur. Tamam. Tamam.
Tamam. Öpüyorum seni. Konuşuruz.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Seviyorum seni gerçekten.
Dur. Bir şey söyleyeceğim.
Dur çok ileri gidiyoruz ama. Çok ileri gidiyoruz.
Hayır hayır.
Dur. Tamam.
Sözde değil. Birisinin yazdığı bir şey söyleyeceğim sana be. Seyhan Soylu benim yayınımda benim mutlaka alsın bir şey söyleyeceğim ona diyor. Tamam.
Haberleşiriz. Hadi öpüyorum.
Tamam aşkım hadi öptüm bay bay.
Bye.